Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Bu benim ilk videom olacak. Oynamamı istediğiniz başka oyunlar varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugünkü oyunumuz Brawl Stars. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bull'la tek hesaplaşmaya başlayalım. Benim en sevdiğim karakterlerden biri. Başlayalım. Önce kutuları alarak oynamayı düşünüyorum. Saldırmayacağım kutuları almadan. 3 kutu biriktireyim. Saldırmaya başlayacağım da. Pek emin değilim. Belki şunu alabilirim diye düşünüyorum. Şuradan kaçalım. Tamam. Öldük ya. Adamın 4 tane enerjisi vardı. Oynamamı istediğiniz karakterler varsa da yine yorumlarda belirtebilirsiniz. Şuradan karakterleri göstereyim. Bende bunlar var. Ali ile oynayalım. Ali ile hep oynayınca iyi düşmanlar veriyor. Öldüm. İkisi aynı anda saldırdı. İsterseniz haritayı da değiştirebilirim. Knockout alalım. Yine Ali ile oynayacağım.
Şuradan bir kaçalım, şunu alalım, alalım. Hı. Mortis gitti. İyi oynarız. Ama diğer kalanların hepsi nişancı mı? Evet, kalanların hepsi nişancı diğerlerinin. Şuradan şöyle şunlara ikisini aynı anda alırım da. Şuradan kaçalım bir. Tamam, takım arkadaşlarım iyi oynadı. Benim işim Mortis'i almak. Benim işim. İşte. Zehirlenmesi çok kötü. Hayır hayır, kaç kaç, öldüm. Bu dayanamayacak. Tamam, bu da öldü de. İkinci el inşallah biz yeneriz. Ben pusarak oynayacağım. İyi oynadılar. Devam edelim. Arkadaşlarım oyundaysa da davet etmeyi düşünüyorum. Ben şu denize elimi kaldırmaya basıyorum. Kaldıralım. Deniz eline bir kere oynamıştık. Direkt dalmıştı, hep ölüyordu. Her şeyi benden bekliyor, bir de sinirlenme hırsı atıyordu. Ben de ona sinirlenmiştim. Şimdi attım onu. Nita'yla oynayalım. Başlayalım. Bunu kazanacağız gibi görünüyor. Şuradan kaçalım bir. Canım dolmasını bekliyorum. Saldıracağım. Bir tane daha. Hayır. Şu ayıyı üstlerine atalım.
Tamamdır. Öbürünü de aldım. Ayı şuradan şöyle bırakalım bir. Nerede olduğunu göstersin düşmanın. Tamamdır. Buradan dalalım ona bir. Tamam. Üçünü de ben aldım. Böyle de kazanacağız. Direkt savaşa giriyorlar ya. Düşmanın gelmelerini hiç beklemiyorlar. Savaşa gidip ölüp geliyorlar. Neyse. İyi oynadılar. Yıldız oyuncu yine benim. Nita'yla çok görev varmış. Tekrar knockout oynayalım. Karşıda Edgar var. Yenileceğiz gibi görünüyor da inşallah kazanırız. 8 bit oyundan mı ne çıkmış? Edgar bir gitse. Vuramadım Edgar'a. Tamam, öldürdüm. Ayı şuradan şöyle bırakalım. Tamamdır. Canım 160 kalmış. Şuna şöyle saldıralım. Tamamdır. Ultim açık. Daldılar yine ortaya. Ayıyı şöyle bıraktım. Tamamdır. Ayı olmasa bizim işimiz olmazdı. Bir tane daha vuralım. Ayıyı şuraya bırakalım. Canı fullemi kaçıyor düşman. Ayı oradan gitse ben de buradan gitsem sıkıştırırız da ayım gitti. Bak bekliyor, sonra hata yapmamı bekliyor. Şurada. Tüh, öleceğim ya. Hayır, sen daha vur. Ayıyı şöyle salalım. Vursun. Ayıya vurma ya. Şu an öldüm ya. Takım arkadaşlarım direkt saldırıp ölüp geliyorlar ya.
Bo bana dalıyor. Kaçalım. Git bırak peşimi. Şunu şöyle alalım. Öleceğim gibi geri kaçalım. Hayır ya. Umudumuz 8 bite kaldıysa tabii yeniliriz. Şuradan görevlere bakalım. Kimde çok görev varsa onunla oynayalım. İnşallah destansı çıkar. Süper Ender çıktı. Buradan görevlere bakacaktık. Poco'dan tam 3 tane görevim var. Poco oynayalım. Bu el son el. İnşallah kazanırız. Ben uzaktan vurmayı düşünüyorum da. Şuradan tamamdır. Şunu da tamam, iyi oynadılar. Adamın hasarı fazla. Şuradan şunu hem de takım arkadaşlarıma can verdim. Şimdi ölemezler. Durken canımı fullleyeyim. Ya bu el yenileceğiz gibi görünüyor. Bir tane daha vursam.
Bana vurdu, bomba gitti. Şunu öldüreceğim. Kaçmasa. Yine ultisini attı. Yine bana gelecek, öleceğim. Hep bana geliyor şunun ultisi. Ultisi de direkt doluyor. Ne hızlı doluyorsa. Bu da öldü. Frank de öldü. Bomba geliyor, vurdu işte. Heh. Çıkalım. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.